Hadi kayalım o zaman, gel. Nereden geçiyoruz babacığım? Hadi çıkıyoruz o zaman. 1, 2, 3. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Şimdi Yağız'la beraber kaydırağa çıkacağız ve kayacağız. O bir taraftan çıkıyorsun. Buradan, buradan. Orası tehlikeli babacığım, orası büyükler için. Gel bakalım. Geçiyorsun buradan, gel. Çık bakayım buradan. Sen çıkmayı öğrendin değil mi oğlum? Ya şimdi yavaş yavaş yeni çıkmayı öğrendi. Ben de yardım ediyorum çünkü bilmiyor tamamen. Tamam. Aferin oğlum, aferin, aferin, aferin. Çıktın sen. Şimdi Yağız ters kayacak. Kay babacığım hadi.
Bunu kayacağım.
Kay bakayım. Hadi kay babacığım. Şimdi Yağız geliyor. Hop, ters kaymış Yağız. Zıplayalım mı?
Zıplayalım.
Ben zıplayacağım.
Sen zıplama.
<laughs>
Ben zıpla. Hadi zıpla.
Nerede zıpla? Koş bu tarafta gel. Buradan çıkıyorsun. Buradan çıkıyorsun babacığım.
Ya kaydıraktan kayın çocuklar. Kaysanıza buradan kayın da inin. Nerede bak.
Gel bakalım babacığım.
Azra.
Kay babacığım. O tarafa git, kay, düşme. Hadi kay babacığım. Şimdi Yağız geliyor. Hop, ters kaymış Yağız. Zıplayalım mı?
Zıplayalım.
Ben zıplayacağım.
Sen